Alışveriş hükümleri. Satılan mal ile bedelinde aranan şartlar. Satılan mal ile karşılığında alınan bedelde bir takım şartlar öngörülmüştür. Ölçü, tartı, sayma ve benzeri şeyler üzerine satılan malın miktarı taraflarca bilinmelidir. Teslim edilebilir olmalıdır. Dolayısıyla mesela kaçmış olan bir atı satmak sahih değildir. Fakat kaçmış bir at, örneğin halı gibi teslim edilebilir bir şeyin beraberinde satılırsa, o at bulunmazsa bile muamelesi sahihtir. Satılan mal ile alınan bedeldeki özellikler tamamıyla tayin edilmelidir. Bu özellikler sayesinde meydana gelen farklılıklar belirlenmelidir. Satılan mal ile alınan karşılıkta kimsenin hakkı olmamalıdır. Buna göre insanın depozito için verilen malı mal sahibinin izni olmadan satamaz. İhtiyata uygun olarak malın menfaati değil de kendisi satılmalıdır. O halde örneğin bir evin yıllık menfaatinin satışı ihtiyaten sahih değildir. Ama alıcı bedel olarak para yerine kendi mülkünün menfaatini verirse, mesela aldığı bir halı karşılığında kendi evinin bir yıllık menfaatini ona devrederse sakıncası yoktur.